Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir seriye devam ediyoruz.
Evet.
Modlu Survivor. Bak bakın bakın.
Modlu Survivor ama dünyanın en iyi modu. Evet.
Ve evde.
Bugün ne yapacağız diye sorarsanız sürpriz olsun.
Çünkü biz de bilmiyoruz açıkçası ne yapacağımızı.
Hayır gurur biliyoruz ya. Videoda, videoya girmeden önce konuştuk.
Galiba bu bölüm ev yapacağız. Evet. Ben animasyonu
Evet, bu bölüm ev yapacağız, doğru. Ama tek bir fark var. Evi ya biz yapacağız ya da biz o başka bir eve konacağız. Konacağız dedim yani yerleşeceğiz.
çökeceğiz.
Çökeceğiz, evet. Aa bak Gurur bak, tavuk ihtiyacımızı yarıyor.
Sen senin oha. Sen gel bir gel bir. Sen gelsene bir. Gel bir.
Tamam Gurur ha.
Sen şu köylüye sağ tıkla bak, bak.
Oha.
Bak ne kadar ne kadar zümrüt istiyormuş.
Gurur ne kadar zümrüt istersen sen boş ver de bu senin animasyonun niye böyle? Bozuldu senin animasyonun.
Nasıl lan? Öldürsene şunu.
Dolandırıcı ya. Bir de bak bir de can yeniliyor ha. Aa Gurur bak tavuk var. Tavuk yumurtası var.
Aa, sen niye bu kadar fazla hasar vuruyorsun be?
<laughs> Gurur yani fiyatından belli bence.
Yeneceğim ben seni ama.
A'sı var. Şu tarafta.
Ya bir iki bir J'ye bassana.
Bak bak bu tarafta da şey var. C. C'ye bas.
Kanka J'ye basar mısın?
Evet. Aha. Abi aslında az yer yürümüşüz ha.
Gel gel. Gel neredesin?
Gurur ben şu an Tepegöz'ün olduğu yere doğru gidiyorum Cyrox'un.
Lan oğlum yok, ben ben buza gidiyorum. Bir tane daha patron.
Buz. Buzda mı?
Evet bu da benim yanımda.
Ha, buzda mı dedim? Sen değil. Sen, sen de mi demedim.
Yok lan buzda değil. Buzun yanında. Yakın. Şimdi ben bunu öldürürsem içinden zümrüt mü çıkıyor? Ha yok, bu patrol değil. Bu patrol diye bir şey.
Ha patron.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Tohumlu bir şeye benziyor.
Evet, ben de bunun içinden bir şey çıkar ha. Ya çıkmadı ya.
Envanterin çöp olmuş olabilir.
Çok çöp olmuş olabilir hem de.
Çünkü adamın her şeyi sana geldi.
Ha. Kalkan bile geldi adamın ya.
Adam alkanına kadar aldı.
<laughs>
Bak.
Hatırlamıyor musun?
Ben dağın tepesine çıkıyorum.
Lan, aa dağ mı var?
Kanka map'te dağın tepesinde çok güzel bir yer var diye görünüyor.
Evet. Kiraz ağacı.
Aman Allah'ım, dağa nasıl da çıkacağız? Bizim delen, duvar denen bir şeyimiz yok ki.
<laughs>
Aa, hop. Ben odun topluyorum. Oha lan burası bayağı büyük.
Hop geldim.
Genelde sakuralar küçük olmuyor mu ya?
Uy. Ee, gurur sakuralar baya büyük oluyor. Aa bambu da var. Bambu ne alaka?
Köy.
Ne? Aa evet, zaten sakuraların hemen yanında köy oluyor.
Map'te gördüm.
Aa harbiden köy gurur. Demirci var.
Dedim ya oğlum.
Demirci var. Demirci var. Ya gurur bak bak sen alma ya. Ne var?
Bu var.
Ne var? Bakayım. O ne ya?
Bir de bu vardı. Altı tane obsidyen.
Gurur yani bu bu bölüm herhalde Nether'a gideceğiz. İkili mi olsun gurur hepsi?
İkili. Kanka bizim olan da ikili olmasın.
Hayır gurur ya. Beraber kullanalım ya. Hayır.
Kullanalım oğlum, ne olacak? Ha senin eşyan ha benim eşyam.
Ah! Şuraya açılmıyor. Açılıyor. Açılmıyor. Açılmıyor.
Bu açmıyor.
Tamam. Açılıyor. Tamam hadi. Evet. Bu video bu kadar mı? Hayır değil.
Bekle bir kanka.
Aa envanterimde meşale yokmuş gurur. Ben meşaleyle oyun yapmışım ya.
Neyse ben şunları şöyle envanterimdeki çoğu değersiz şeyleri. Kalkanım, ha benim kalkanım açık değilmiş. Şunu alayım. Kemik bloklarını şuraya koyayım. Jellyfish'leri. Şunu şuraya, şu, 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 şu. Hadi şunu alayım. Şunu atayım. Yakın kuyruğunu atayım. Demirleri atmayayım. Ya da atayım mı? Neyse atayım. Değersiz işimize yaramaz şeyleri. Daha şimdilik işimize yaramaz şeyleri atayım. Ekmeği atayım mesela. Kalbi atayım. Şunu ve şu küçük şeyi atayım. Tamam. Tamam.
Kanka bak ben altına ne yaptım.
Aa, çok mantıklı. Ejderha kafalarını falan da oraya koyalım.
Bak bu değerli bir şey bu harita. Ben biliyorum bu harita bir şeye götürecek bizi.
Bak burada bak mesela böyle değerli şeyler aşağıya koyalım veya bilmiyorum.
Bu değerli mi?
İşte nadir şeydir peki. Peki.
Burak'ın şey yok, değerli şeyleri koyalım da yani. Şu değerli değil.
Hayır Gurur, bu ejderha ile ilgili ya. O yüzden. Ejderha sırasına koyalım.
Ben oraya ejderha ile alakalı olanları koymadım.
Nasıl?
Ben oraya değerli şeyleri koydum.
Neyse Gurur ya. Şu, şu. Ha evet.
Bunlar değerli değil mi?
Evet onu oraya koysam daha mantıklı. Aa Gurur şu handle ne? Dur handle'larla ne yapıyor? Hemen bakacağım bir.
Çok şey yapılıyor.
Handle. Ben handle'ları gördüm de böyle şey, güçlendirilmiş aletler mi yapılıyor? Ne öyle bir şey. Oha! Tamam. Al, Gurur onları alma. Onlar orada bir süre sonra gider. Yukarıda ne var? Yuk Gurur yukarısı bomboş.
Kanka lazım olanlar var ama içinde.
Yukarısı bomboş. Yukarıya bence böyle ikinci el eşyalarımızı koyalım.
Kanka ikimiz de de ejderha şeyini koymamışız. Ejderha kemiğini.
Aa doğru.
Ejderha kemiği de önemli.
Gurur ejderha kemiğim. Benim ejderha kemiğim içinde değil. Ejderha kemiğim nerede?
Koydum ben hepsini alta. Birleşik olarak.
Ha evet tamam. Oh.
Sen envanterini boşalttın işte.
Ejderha kafaları, ejderha kafaları bak, ejderha kafaları şöyle yan yana koyalım. Üçünde en alta şöyle.
Bak kanka bu da değerli bir şey.
Hangisi? Hayır, o save tabletler.
Bu ikisi.
Maden. Bak otuz bir tane altın külçesi var.
Elmasları beraber koyuyorum. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz evet.
E, yemeğin var mı senin?
Yemeğim var. İki buçuk stek var. Hayır, bir buçuk stek var yanlış dedim bir şey.
Sonra tuttum evet.
İlk, ilk bölümüne bir bölüm bir şey bulmuştuk. Sen bizim yataklara gitsene.
Ha, evet. Gurur ben hemen bizim yap yataklarını getir, yataklarını getireyim. Gurur yatakların ikisini de... Gurur dur. Gurur onları kırma. Onları kırma bak şurası altı. Gurur obsidyen var mı? Bak Gurur hayır onları kırma, kırma onları. Bak şuraya şunları şöyle şöyle koy. Tamam mı? Yanlış yaptım Gurur. Hayır doğru yapmışsın. Bak.
Yok lan yanlış yapmışım.
Yanlış yaptın evet.
Sen, sen bir de bir tane obsidyen kırarsan açarız.
Nasıl? Evet doğru.
Başka bir tane.
PortAl açılıyor evet. Bu video bir saat olmuş olabilir. Ama yarım saatte olmuş olabilir. Hank. Oh!
Ee?
Gurur ben şuraya direkt... Ya Gurur biz bu portalı bizim eve yapmamız lazımdı ya, evin yanına.
Ben, kanka burada Whitestone var.
Nerede? Ha var.
Ben koydum.
Gurur buranın ismini niye, niye lav koydun ya?
PortAl.
Ben lavın ismini edit diyeceğim. PortAl yapacağım. PortAl. Evet. Gurur portalın rengi bence mor olsun. Değil. Tamam. Artık burası portal ve rengi mor. Tamam.
Giyelim mi?
E, Gurur. Bir sonraki bölüm girsek.
Olur. Dur ben şunu...
Gurur bence evi düzenleyelim Gurur ya.
Bence bu video burada bitmeli.
Bence bitmeli, evet bence de bitmeli. Eve gidiyorum Gurur. Ben eve gidiyorum. Evde bitirelim gel. Gurur Whitestone'un içine sıkıştı.
Öyle oluyor.
Gurur bak gece lambası yaptım bak.
Mimar Bey evime ne yaptınız?
Hayır ne yaptın? Sen ne yaptın? Bak bence gece lambasını bak şuraya koymalıyız. Ah tamam oldu. Bak çok güzel. Ranza yaptım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Deli! Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yapmadım oğlum.
Ya ne yapıyorsun?
Saldırma.
Tamam. Ya yapma bak, yapma, yapma ya, yapma ya. Pis herif. Ne yapıyorsun ya? Gurur bir, bir videoyu bitirmek istiyorum ya.
Ha, videoyu mu bitiyoruz?
Evet. Hayır, yakma evi, yakma evi, yakma evi, yakma evi, yakma evi.
Ama ben kendimi yaktım. Evi, evi yakamam taş ev.
Yakma evi, yakma evi, yakma evi, yakma evi, yakma evi, yakma. Dur dur. Ben şuraya bir düzenleme yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Ha gurur ne duruyor? Bir, bir buçuk saatlik videoyu nasıl editleyeyim ben? Oha.
Gel yanıma gel. Düz dur oğlum, yamuk dur.
Ne mutluyum, ne olacak?
<laughs> Çok havli durduk lan evi.
Evet, bu video bu kadar, biliyor musunuz? O yüzden görüşürüz. Ve tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.